Tutkunun, duygunun ve görkemin yuvası Fenerbahçe Haber kanalına hoş geldiniz. Burası, sarı ve mavinin gerçek bir futbol gösterisinde birleştiği, kararlılığın ve kazanma ruhunun dünya çapında milyonlarca tutkulu taraftarın kalbini kazanmak için bir araya geldiği yerdir. Hadi habere. Willian Arão ile ilgili görüşmeler, hem Suudi Arabistan'ın Al Ahly takımı hem de Türkiye'nin Fenerbahçe takımının büyük ilgisini çekiyor. Orta saha oyuncusu Flamengo'nun tarihindeki en önemli orta saha oyuncularından biri olarak kabul ediliyor, bu da onun olası transferinin büyük yankı uyandırdığı anlamına geliyor. As Marca portalının bilgilerine göre, Al Ahly, oyuncuyu kadrosuna katmak için 5,5 milyon avro civarında bir teklif sundu. Ancak, Fenerbahçe, herhangi bir müzakerenin başlaması için en az 7 milyon avro değerinde bir miktar belirledi. Görüşmelerde bir anlaşmazlık yaratabilir ve önümüzdeki günlerde yeni bilgilerin ortaya çıkması bekleniyor. Willian Arão'ya olan ilginin ilk kez ortaya çıkmadığını belirtmek gerekir. Geçen yıl, Jorge Jesus tarafından yönetilen Al Hilal takımı onu transfer etmeye çalışmış ancak görüşme sonuçlanmamıştı. Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusunu Flamengo'dan satın almak için başlangıçta ödediği miktar 3 milyon avro oldu, bu da Brezilya para birimi R16 milyonuna denk gelir. Ödeme 3 taksitte yapıldı ve son ödemenin 2023 yılında Ekim ayında gerçekleşmesi planlanıyor. Flamengo ile 377 maç oynayan Willian Arão, 35 gol atmış ve 10 şampiyonluk kazanarak takım için temel bir oyuncu haline gelmiştir. Şimdi, olası Arap futboluna transferi dikkatlerin odağında. Bu videoyu daha çok kişi için paylaşın ve kanala abone olun ki Fenerbahçe haberlerini kaçırmayın.